Tek parçadan ibaret değildir. İnsanın içerisinde bir meclis vardır ve insanın içerisindeki meclis birçok parçadan, birçok üyeden oluşur arkadaşlar. Ve inanın, hayatınız boyunca karşılaşacağınız ve sizi duygusal olarak etkilemiş her insan o meclisin bir üyesidir. Karşılaştığınız insanlara şöyle bakın: benim meclisimde demek ki böyle de bir üye var. Ve bunun sözleri benim hiç hoşuma gitmiyor. Bunun tavırlarına ben buna hoşlanmıyorum. Ama şunu çok seviyorum. Sevdiğinizde, sevmediğinizde temas ettiğiniz her insan sizin meclisinizin bir üyesidir arkadaşlar. Ve siz o meclisin başkanısınız, o ülkenin yöneticisisiniz. Ve o ülkeyi, o meclisi ne kadar uyumlu yönetirseniz o ülke o kadar mutlu, huzurlu ve gelişime açık olur.